Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe desenli yazmaya farklı çok güzel bir model yapacağım. Renklerim bunlar. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Alt kısmını yeşil iplikle yapıyorum. Buraya düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçine batarak başa düğüm atıyorum. Buranın içine bir yaprak yapıyorum. Yanına bir yaprak daha yapıyorum. Biraz daha küçük yaptım bu yaprağımı. İçine batarak sola kaydırıyorum düğümümü atarak. Buranın içine iki tane yaprak yapıyorum. Büyüklüğü bu kadar. İpimi uzatarak dipteki zürafanın içine batıyorum. Bu kadar ara bıraktım. Şimdi yanına iki tane zürafa yapıyorum. Son zürafanın içine batarak başa düğüm atıyorum. Buradaki yapraklardan buraya bir tane daha yapacağım. Yanına iki tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yaparak başa dönüyorum.
İki tane yaprak yapıyorum. İkinci yaprağı biraz daha küçük yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum, sola doğru kaydırarak. Buraya da iki tane daha küçük yaprak yapıyorum. Aynı şekilde ipimi uzatarak dipteki zürafanın içine batıyorum. Yanına iki tane zürafa yapıyorum. Buraya da buradaki yapraklardan yaparak devam ediyorum. Alt kısmından bu kadar yaptım. Ortasına iki tane yapraklardan koydum. Bir tane daha modelimi yapmak için yaptım. Bunu buraya bırakıyorum. Renkli ipliğimi elime alıyorum. Bir ucunu bu şekilde parmağımla tutuyorum. Ucunu biraz uzun bırakarak diğer ucu da iğnemde takılı. Bu şekilde 7 kez parmağımın üzerine doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Burada bitiriyorum. İğnemi altından geçirerek buraya sıkı bir düğüm atıyorum. İğne yardımıyla parmağımdan iplikleri çıkartıyorum.
Uç kısmını bu şekilde bu tarafa doğru çevirdim. Parmağımla düğüm olan yeri sıkıca tutuyorum. İçinden iğnemi geçirerek soldan sağa doğru bir tur attırıyorum. Parmağımla orta kısmını tutuyorum. Alt kısmını da yukarı çevirdim. Buradaki boşluğun içinden iğnemi geçiriyorum. Bu ipliğimi de altına alarak buraya bir düğüm atıyorum. Düğüm atarken ipliği çektikçe alttaki yukarıya doğru geliyor. Bu şekilde düğümümü sıkılaştırıyorum. Bu ipliğimi de kökten kesiyorum. Üzerine bir düğüm daha attığım için sağlam oldu. Bu şekilde yazmamı elime alıyorum. Bunu aşağıya doğru çevirerek baştaki küçük yaprakla buradaki boşluğun içinden iğnemi geçiriyorum. Önce bu boşluğun içinden, sonra da yaprağın içinden iğnemi geçirerek buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ekledim. Daha sağlam olması için aynı yerlerden bir daha geçiriyorum. Bir düğüm daha atacağım buraya. Düğümümü sıkılaştırarak ipliği burada kesiyorum. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Birinci motifimi ekledim. Buraya diğer renkle bir motif daha yaptım. Onu ekleyeceğim şimdi. Tekrar eklenmesini gösteriyorum. Bu şekilde motifimi aşağıya doğru çeviriyorum. Buradaki boşlukla diğer yaprağın içinden iğnemi geçiriyorum. Düğümümü atıyorum. Tekrar aynı yerlerden iğnemi geçirerek düğümümü atıyorum.
Bunu da yukarıya doğru kaldırıyorum. Modelim bu şekilde. Buraya birkaç tane daha yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Diğerlerini de yaptım. Çok güzel oldu. Böyle renkli pullar gibi görünüyor. Bu modeli ilk kez deneyenler ilk seferde yapamayabilir. Yaptıkça daha düzgün düşüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.